Bir <clears throat> ev dolayısıyla değişiyorum. Yerime başkası gelecek. Konuşuyoruz adamla. Ya bir baktım çok imanlı bir insan. Hayran kaldım. Sohbet ediyorum, Sadullah böyle böyle senden daha iyi bakıyor. Hani eski Sadullah gibi bakıyor. Takılıyorum sana. Dedim namaz kılalım. Dedi namaz dedi uzun süredir kılmıyorum. Kaldı öyle namaz dedi. Dedim bu kadar güzel insansın nasıl? Ya dedi öyle bir şirkette çalışıyorum ki dedi. Hep dedi son model Mercedes veriyorlar altıma dedi. Çok iyi para veriyorlar dedi. Ama dine karşılar onlar be dedi. Bir dedi namaz kılsam dedi bütün bunları kaybederim ben dedi. Dedim maaşının yüksekliği ve araba için mi dedim sen dedim namazı terk ettin dedim. Evet dedi ya dedi. Dedim şimdi kıl. Ama dedi içimden gelmiyor kılmak dedi. Hii. Ne oldu şimdi? Gitmiş. Gitmiş içinde. Adama sohbet ediyorsun her şeyi alıyor. Güzel bir kalbi var. Ama makam bir güzel Mercedes'e binebilmek için namazı terk etmiş. E ne olacak? Namaz ilk hesap. Namazını güzel Sırat Köprüsü'ne en güzel arabayla geçecekler. Kalıcı arabalara kavuşacaklar. Şu iki dünya bir şu alçak dünya için satmaya değer mi? Yani arzın geniş, ne kadar güzel rızık kapıları var. Hiç sana namaz kıldırmayacak bir yerde kılınır mı ya? Allah.